Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Bu çektiğimiz video bir gün önceden oluyor. Bir gün önceden olmasına rağmen yeni bir içerik olarak değerlendirebiliriz. Yeni bir şekilde bir gün önceden size vermeye çalışacağım NBA tahminlerini. Elimizden geldiği kadarıyla tabii ki bir gün önceden. Neden? Çünkü çok insanlar, çok arkadaşlar işte sorular soruyor. Biz birkaç saat önceden verdiğimiz zaman tahminlerimizi, onların soruları maalesef cevapsız kalıyor ve ne oynayacaklarını şaşırıyorlar, şey diyorlar bazen. Bir gün önceden deneyeceğim. En azından elimizden geldiği kadarıyla videoları çekmeye. NBA videolarını özellikle, yani bir gün bir gece önceden ve yorum kısmında siz istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz diye örnek olarak örneklendireyim. Ya bu maç üst olur mu? Bu maç alt olur mu? Bu oyuncu bu kadar sayı atar mı? Bu yener mi? Bu yenmez mi? Gibi sorularınız oluyor. Bu sorulara cevap verebilmek için biraz bir gün önceden çekmeye çalışacağım videoları, tahminlerimi vereceğim. Siz de izlediğiniz zaman yorumlarda her tür istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmak için herkesin sorduğu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Tabii ki bunu bir bağlayıcı olarak düşünmeyin. Yani net verdiğim videodaki tahminler geçerlidir. Diğer yorumlarda size vereceğim cevaplarda o kadar bağlayıcı olmayacak. O yüzden önceden bunu belirtmek istiyorum. Böyle bir içerik olarak başlayacağız. NBA'in normal sezonu açılıyor. Hazırlık maçlarına beraberdik. 10 tane videoda iyi başarı sağladık. Bazen full çektik, bazen 4'te 3'te kaldık, 4'te 2'de kaldık. Yine de kazandırdık. Ama tabii ki normal sezonda işler değişik oluyor. Tahminler biraz daha değişik olacak. Ve daha detaylı anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu video biraz uzun sürebilir. Az maç olmasına rağmen. Ama bu yeni içerik türünü anlatmak istiyorum. Eğer bunu beğenirseniz, benimserseniz öyle devam edeceğiz. Altta, videonun altındaki yorum kısmında da bunu yazabilirsiniz. Böyle daha iyi mi, böyle mi istiyorsunuz? Hem soru cevap anlamında bir komünikasyon zamanımız da olacak. Öyle yapmayı düşünüyorum bu yılki NBA videolarını arkadaşlar. Hem size daha net bir şekilde, daha iyi bir şekilde yardımcı olabilmek için, kazandırmak için. Şimdi tabii ki geçiyoruz ilk, yani 20 Ekim açılış maçına.
20 Ekim gecesi, gece Türkiye saatiyle tabi. Almanya'da da gece olacak. 20 Ekim tahminlerine geçiyoruz. İlk maçlar, NBA'nin normal sezondaki ilk maçları, iki tane maç var. Onları yorumlayacağız, tahminlerimizi vereceğiz. Ve öylece devam edeceğiz. Yarın akşam da ilk bir gün gerisiyle beraber 21 Ekim'i vermeye çalışacağız. Orada daha fazla maç var ve öyle devam etmeye çalışacağız. Eğer ki bu tür sistemden memnun kalırsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir de yorumlarda istediğiniz soruları sorabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Şu oyuncu, o oyuncu. Tabii ki böyle bir gün önceden çektiğimiz zaman bazı bilgiler eksik olabiliyor. O yüzden onlara da dikkatli olacağız. Şimdi gelelim ilk maç, açılış maçı olacak gibi gözüken. Geçen yıl yani playoff'larda Kevin Durant'ın ayakkabısı büyük diye kaybedilen bir maçta Milwaukee'nin ilerlemesiyle, Milwaukee'nin şampiyonluğuyla biten sezonda ilk maç Milwaukee ile Brooklyn Nets olacak. Çok güzel bir maç, çok enteresan bir maç. Tam tabii ki NBA o maçı seçmiş başlangıç olarak boom yapmak için. Yıldızların oynadığı bir maç. Brooklyn'de Kyrie Irving oynamayacak tabii ki aşı olayından ötürü. Kevin Durant'la James Harden oynayacak. Diğer tarafta tam takımlar. Tabii değişiklikler var. Onları belirteceğiz. Şimdi bu maçta çok sayı baremleri üste çekilmiş. Yani baktığım zaman tabii ki bunlar değişebilir oyuncuların oynamasına göre ama üst baremleri çok üste çekilmiş. Yani çok fazla sayı bekleniyor bu maçta atılsın diye. Ama bu maç ilk maç olduğu için tabii ki çok oyuncular, çoğu oyuncular defansı biraz daha geri planda bırakmasına rağmen atış yüzdeleri düşük olacak. Yani atış yüzdeleri normalde çok fazla sayı atan oyuncular tabii ki daha alışma periyodunda, daha sezonun başında olduğu için bazı sayıları, bazı atışları girmeyebilir. Şimdi onlar üst baremini çok üste çekmişler. O olur mu olmaz mı değerlendireceğiz. Ama dediğim gibi bu ilk maçlarda tabii ki ısınma periyotları daha geçilmemiş, atış isabetleri daha geçilmemiş. Herkes hareketli oynayacak, iyi oynamaya çalışacak. Son maçta mesela James Harden nasıl 6 sayıda kaldıysa, tabii 14 asist yaptı ama 6 sayıda kaldı 30 dakikada. Yani bu tür şeyleri ilk maçlarda yaşamamız mümkün.
Şimdi hızlıca böyle bir değerlendirme yapacağım. Milwaukee'nin ilk 5'inden alınabilecek ortalama sayılara geleceğiz. Milwaukee'nin ilk 5'ini sayıyorum. Giannis Antetokounmpo, Khris Middleton, Jrue Holiday, Brook Lopez ve Grayson Allen. Yeni gelen Grayson Allen. Onu da üçlük atmak için aldılar. Tabii ki şutör. Şimdi diyelim ki Giannis Antetokounmpo 30 sayı. Bunun üstüne çıkabilir. 30 sayı atar. Ortalaması 3 aşağı 5 yukarı böyle olur sezon başı. Khris Middleton 22 sayı. Jrue Holiday 17 sayı. Brook Lopez 12 sayı ve Grayson Allen 9 sayı. 3 tane üçlük ve biraz daha atabilir diye düşünüyoruz. Toplamda 90 sayı oluyor. Yani yedekten de her zaman buraya 30 sayı koyacağız. Tabii ki yedeklere göre değişebiliyor. Bazen daha az sayı alınır, bazen daha çok da alınır. Ama biz her zaman her bir yedeklere 30 sayı koyacağız. Ve 120 sayıya çıkıyor Milwaukee Bucks. Brooklyn'e geliyoruz. Brooklyn Nets takımına tabii ki ilk 5'i sayıyoruz. Tabii ki bu ilk 5 olacak mı olmayacak mı? Biraz Brooklyn'de Kyrie Irving olmadığı için biraz daha karışık durum. Kevin Durant 30 sayı. James Harden 25 sayı veriyoruz. Joe Harris 14 sayı. Blake Griffin 11 sayı ve Bruce Brown 8 sayı. Yani ilk 5'ten alınacak toplam sayı 88 sayıya geliyor. Artı buraya da koyuyoruz 30 sayı yedekten muhtemel gelecek olan sayılar. Tabii ki Brooklyn'in bu yıl yedekleri daha güçlü. Yedek şeyi daha biraz geniş, daha fazla sayı gelme olanağı da var. Ama böyle bir ortalama koyuyoruz. Ve toplamda 238 sayı gibi bir civarında şey oluşuyor. Tabii ki bunlara ulaşırlar mı? Bütün oyuncular ulaşmazlar mı? O başka konu. Dediğim gibi sezon başı olduğu için buna ulaşmayabilirler. Ve burada size ilk tahminimi veriyorum. Herkes, dediğim gibi az önce de anlattığım gibi herkes bu maça basacaktır. Üst üst diye, çok sayı olacak diye ve bu maçı keseceklerdir arkadaşlar. Bence önerim size 240 sayının altını almanız. 240 sayı altında bitecek bu maç. 1.60 orandan. Toplam sayı baremi 240 sayı altı. Önerim size, ilk önerim bu. İkinci önerim taraf olarak diyebileceğim. Tabii ki son maçta böyle bir talihsiz yenilgiden sonra finale çıkan ve şampiyon olan Milwaukee'den sonra Brooklyn Nets burada bir cevap vermeye çalışacak ve bu maçı kazanıp Bu yıl artık biz varız demek isteyecektir. 1.90 orandan Brooklyn Nets'in de galibiyetini alabilirsiniz. Tabii ki James Harden'dan çok daha etkili oyun, Kevin Durant'tan çok daha etkili oyun bekliyorum. Bir de geniş rotasyonunu oluşturdukları takımdan, yani yedeklerden bile çok daha iyi oyun beklediğim için hem defansta da daha güçlü oldular. James Johnson'ın gelişiyle daha güçlü oldular defansta. Ofansta zaten güçlüler, daha da biraz güç kattılar. O yüzden bu maçta Brooklyn Nets'in favori olduğunu düşünüyorum. Milwaukee'nin evinde oynanmasına rağmen Brooklyn Nets kazanır 1.90 oranından. Bunu da isterseniz deneme olarak yüksek orandan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz sayı baremlerine. Sayı baremleri daha açılmadığı için net sayı baremleri söyleyemeyeceğim ama en azından sadece 2-3 tane ikili olarak size önereceğim. Sayı baremlerinde tabii ki Milwaukee takımda öncelikle başlayacağız. Giannis Antetokounmpo tabii ki 30 sayının üzerine çıkacaktır. Belki onun baremi 33-34 civarlarında olacaktır. Yani onun üste çıkmasını bekliyorum. En az bir 30 sayının üzerine çıkmasını bekliyorum bu maçta. Aynı şekilde Kevin Durant'ın da 30 sayının üstüne çıkmasını bekliyorum. Yani bu ikiliyi 30 sayı üstünde civarlarında oynayabilirseniz bu ikiliyi yapabilirsiniz. İlk tercihim olarak, ilk tahmin olarak oyuncu yüz baremlerinde bir diğer oyuncu yüz baremlerinde Jrue Holiday 17 sayı üstü. Bu maçta ondan fazla sayı bekliyorum. Defansta da etkili olacak ama ofansta da etkili olmasını bekliyorum. 17 sayı üstünde, yani o 20 sayı civarlarına çıkma ihtimali var. Ve diğer tarafta Joe Harris 14 sayı üstünde. Yani o da üçlüklerle, atıcılıkla bir 30 dakika burada zaman alırsa zaten bir 14 sayının üstüne çıkacaktır. James Harden'ın girmeyen üçlerini telafi anlamında ona üçlükler atılacaktır. Ve o da bir 14 sayının üstüne çıkacağını düşünüyorum. Yani Jrue Holiday 17 sayı üstünde, Joe Harris 14 sayı üstünde. Bu ikinci ikilimiz oluyor tahmin olarak arkadaşlar. Bu maç üzerinde tahminlerimiz böyleydi. Ama en sağlam olanını açıklayacağım tabi size. En sağlam olanı 246. Yani fazla sayı olmayacak diye düşünüyorum. Atış problemleri olacak çok oyuncuda. Yani 1.60 orandan 246'ını oynayabilirsiniz. En sağlam olarak gözüken tahmin bu bence. Tabii ki siz de düşüncelerinizi altta yorum kısmında yazabilirsiniz. Cevaplarım, eğer bir şekilde cevaplarım. Herkesin sorularını cevaplamaya çalışacağım.
Geliyoruz ikinci maça. Saat 5'te Türkiye saatiyle, 4'te Almanya saatiyle başlayacak olan Los Angeles Lakers Golden State Warriors, son yılların birkaçlık şampiyonluk yaşayan takımları. Lakers zaten LeBron'un gelişiyle yaşadı. Uzun zaman sonra Golden State Warriors eskiden bu ligin hegemonuydu. Tabii Klay Thompson daha dönmedi, daha dönmüyor. Orada Steph Curry tek başına kalıyor Draymond Green'le beraber, ikili diyelim. Bir diğer tarafta LeBron James ile Anthony Davis ikilisi var. Russell Westbrook eklendi oraya. Diğer oyuncularda da durumlar biraz değişik. Takımı değerlendireceğiz hızlı bir şekilde. Tabii ki burada da tahminlerimizi vereceğiz. Videoyu çok fazla sürdürmek istemiyorum ama biraz daha detaylı, ilk maçlar olduğu için biraz daha detaylı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Siz de altta yorumları, sorularınızı, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Doğru bulduğunuz, bulmadığınız şeyler olabilir. Şimdi Los Angeles Lakers takımına geliyoruz. Hazırlık maçlarında hiçbir maçını kazanamadılar. Çok kötü performanslar sergilediler. Tabii ki çok değişiklikleri oldu. Yeni takım oluşturdular neredeyse. Yani 2-3 oyuncu dışında hepsi değişti. O yüzden tabii ki zaman alacak uyum sağlamaları, takım olmaları, birbirini tanımaları zaman alacak. Birbirini tanısalar bile birbirini hiç oynamamış oyuncular. Şimdi burada tabii ki öncelikle ilk beşlerin sayı olarak yine değerlendireceğiz. İki takımın sonra toplam sayı baremini size açıklayacağım. O tahminimi vereceğim. Tabii ki Los Angeles Lakers kendi evinde oynuyor. Onunla başlıyoruz. LeBron James kral 25 sayının üstünde atar büyük bir ihtimalle bu maçta. 25 sayı ona yazıyoruz. Anthony Davis biraz daha kötü formda olmasına rağmen yeni yeni gelişiyor. O da bir 25 sayı civarlarında atacaktır diye düşünüyorum. Russell Westbrook tabii ki triple double adamı, 20 sayı civarında atmasını bekliyorum onun da. O kadar öneriyoruz. Wayne Ellington üçlükçü, şutör. Oynayacak mı oynamayacak mı daha belli değil. Biraz durumu belirsiz ama oynayacak diye düşünelim. 9 sayı, yani bir 3 tane üçlük en azından atar diye düşünüyorum. DeAndre Jordan 5 numarayı aldıkları Brooklyn Nets'ten. DeAndre Jordan, o da az sayı atmasına rağmen pot altında etkili oyunlarıyla beraber, LeBron'un asistleriyle beraber o da bir 10 sayıya çıkacaktır. Yani ondan da bir 9 sayı bekliyorum en azından. Ve toplamda nereye ulaşıyoruz? Los Angeles Lakers takımında toplamda 88 sayı geliyor, ulaşmış oluyoruz. Artı 30 ekliyoruz yedeklerden. Tabii o kadar gelir mi gelmez mi? Gelir büyük bir ihtimalle. Çünkü yedeklerde de çok güçlü oyuncular var. Carmelo Anthony gibi tecrübeli güçlü oyuncular. Şimdi geliyoruz Golden State Warriors'ın ilk beşinden beklediğimiz sayılara. Steph Curry son maçta 3 çeyrekte 40 sayı attı. Bu maçta 40 sayıyı rahatlıkla görür. Çok iyi bir başlangıç yaptı sezona. Çok iyi bir şekilde başladı. Yani bu maçta 40 sayıyı rahatlıkla görür diye düşünüyorum. Hatta 50 sayıya da çıkabilir. Yine rekorla başlayabilir Steph Curry. Onu göreceğiz ama 40 sayı civarlarında atar. Andrew Wiggins tabii ki aşı olmadı olmadı oldu. O da kötü başlıyor sezona gibi gözükse de yine de bir 15 sayı etkisi olacaktır. Bir 15 sayı ondan atmasını bekliyoruz. Draymond Green tabii ki defansif anlamda çok daha önemli. Anthony Davis'i durdurtmak anlamında çok daha önemli ve LeBron James'i, o da yine de bir 8 sayı ondan bekliyorum. Belki 10 sayının üstüne de çıkabilir. Jordan Poole Klay Thompson'ın yedeği olacak ileri zamanda ama şu anda Klay Thompson'ın yerine oynuyor. Ondan da o da çok fazla üçlükler atabiliyor. İyi bir şekilde oynuyor Jordan Poole. O da bir 3-4 tane üçlük sallar. Zaten en azından bir 15 sayıya ulaşır diye düşünüyorum Jordan Poole. Ve Kevin Looney 5 numarada center'da oynayan Wiseman sakat. Kevin Looney oynayacak. Daha fazla dakika alacak en azından süre. O da pot altından biraz sayılar bulup bir 6 sayı 10 sayı arası ama 6 sayıyı alır diye düşünüyorum. Ve toplamda 84 sayı ilk 5'ten çıkıyor Golden State Warriors'a. Artı 30 koyuyoruz yedeklerden ki yedeklerden daha fazla sayı atılacağını düşünüyorum. Damion Lee gibi bir oyuncu var. O da fazla üçlükler atabiliyor. Yani Curry'nin bir küçük versiyonu gibi. O da fazla üçlükler atabiliyor yedekten girerek. Yani 30 sayı rahatlıkla yedeklerden alacaktır Golden State Warriors ve 114 sayıya çıkıyor. Yani 118 sayı Lakers, 114 sayı Golden State Warriors. Toplamda 232 sayı gibi bir civarına geliyor. Yani burada ilk tahminimizi yine veriyoruz. Rahatlıkla 225 sayı üstünü oynayabilirsiniz. Rahatlıkla arkadaşlar 225 sayı üstünü oynayabilirsiniz 1.70 orandan. Burada bu sayılar atılır ve fazla sayı atılır diye düşünüyorum. Bunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. En sağlam tercih bu.
Maç sonucu olarak taraf bahsi olarak size Golden State Warriors öneriyorum. Lakers kendine gelinceye kadar bir süreç gerekiyor. O kendine gelinceye kadar Steph Curry bu maçı bir şans olarak kullanacak. Zaten hazırlık maçlarında da yendiler. Bir şans olarak kullanıp bu maçı kazandıracaktır takımına. Ve Golden State Warriors'dan bir galibiyet bekliyorum burada. Güzel orandan 2.30 gibi çok güzel bir orandan. Golden State Warriors'ın galibiyeti. Üst konularındaki ikiliyi, ilk ikilimiz oyuncu yüz baremlerinde tabii ki LeBron James 25 sayının üstünde atmasını ve Steph Curry'nin normalde bir 35 sayı üstü çıkacaktır kesin. 35 sayının üstünde rahatlıkla atacaktır Steph Curry. Onu da alabilirsiniz. LeBron James 25 sayı üstü, Steph Curry 35 sayı üstü. Oyuncu yüz baremlerindeki ikilimiz böyle oluyor. Diğer isterseniz ikinci ikili olarak size söyleyeceğim deneme olarak Russell Westbrook'un 20 sayı üstünde atması ve Jordan Poole'un 15 sayı üstünde atması ikinci ikili olarak size teklif ediyorum. Oyuncu yüz baremlerinde isterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tahminlerimiz böyleydi. Dediğim gibi en sağlam tahmin 225 sayının üstünde Los Angeles Lakers Golden State Warriors maçında çıkması diye görüyorum bu iki maçtan. Diğer taraftan Milwaukee Brooklyn maçından herkesin fazla sayı beklediği maçta ben alt bekliyorum. 240 sayının altını bekliyorum. İsterseniz böyle ikili bir kupon yapabilirsiniz. Ama bu maçlarda benim de teklifim size tekli tekli oynayın. Maç maç oynayın imkanınız varsa ikiliye gitmeyin. Tabii ki maçları izleyerek, oyuncuları görerek, ilk beşleri görerek oynayın. Dediğim gibi bu videoyu erkenden size sunuyorum. İzlersiniz, değerlendirirsiniz. Altta yorumlarınızı yazarsınız. Sorularınız varsa ne sorular ilgili neyse cevaplamaya çalışacağım. Soruları altta yazabilirsiniz. Sonuçlarla ilgili, düşüncelerinizle ilgili ne sorunuz varsa cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Herkese kupon başarıları. NBA'ye başlıyoruz. Yeni sezona başlıyoruz. Çok paralar kazandırma amacıyla ve kazanma amacıyla başlıyoruz. Herkese bol bol başarılar. Dediğim gibi sorularınızı bekliyorum. Rahatlıkla cevaplayacağım. Ve içeriğimiz böyle devam edecek. En azından bir gün önceden biraz daha uzun video olabilir ama bir gün önceden size hem takımları hem maçları detaylandırarak değerlendirmeye çalışacağım. Tahminlerimi vereceğim. Sonra siz de yorumlayıp sorularınızı sorabilirsiniz diye. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın.